Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte çok güzel ama çok güzel bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Baldi oynuyoruz arkadaşlar. Kel öğretmen, yani kel öğretmen Baldi oynayacağız. Arkadaşlar çok uzatmadan oyunumuza geçelim bence. Şimdi arkadaşlar Baldi hocamız kel. Niye kel acaba ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Oyunu yani çok oynamıyorum ben.
Oh, hi.
Neyse oyunumuza geldik arkadaşlar.
Welcome to my schoolhouse.
Baldi abi ben buradan kaçmak istiyorum. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun lan? Arkadaşlar bu Baldi bana bakıyor. Kızdım ya bu Baldi'ye. Sevmiyorum ben. Arkadaşlar ben bu Baldi'yi gıcık oldum değil mi?
Time for everybody's favorite subject.
Yes doğru.
Great job. That's right. Problem.
Eksi 5.
Great job.
2.
Good one.
Yes be doğru bildim arkadaşlar hepsini. Arkadaşlar hepsini doğru bildim.
You did great.
Şimdi gidelim paramızı alalım.
Come here and get your prize. A shiny quarter.
Thank you. Neyse geçelim şuraya ya. Teşekkürler. Teşekkürler Baldi hocam. Sizi sevmezdim ama yine de sizi sevmiyorum. Neyse. 1 eksi 5.
Problem one.
Eksi 4 tabii ki.
Uh-huh. You got it.
5 evet.
Problem two.
Tabii ki de eksi 2.
I can't believe it.
Bu ne lan?
You're incredible.
Oğlum bu nasıl soru? Salladım gitti valla. Ama nasıl soru abi? Düzgün soru sor. O soruyu nasıl bileyim ben? Saçma sapan soru sorma ya. Ya soru soracaksan düzgün soru sor Baldi. Bak gelme. Gelme üstüme ya. Alt üstü bir soru doğru bilemedim. Allah Allah. Sanki 10 soru doğru bilemedim. Aa çikolata, çikolata, çikolata. Çok seviyorum çikolatayı, yiyeceğim ben. Oh çok güzel daha çikolatanın tadı. Oh mükemmeldi. Kremalıydı çikolata. Kremalı. Kremalı. <laughs> Arkadaşlar kremalı çikolata kremalı ile kaplıydı.
No running in the halls.
Ya sen beni nereye getirdin?
15 seconds. For you. Your parents will hear about this one.
Senin yüzünden Baldi hocam bak Baldi hoca gelme. Allah'ını seviyorsan abi. Abi Allah'ını seviyorsan gelme. Ben kaçıyorum. Sıçtık. Ayva yedik. Ayva yedik arkadaşlar. Hay beni yakalama. Yakalama beni. Git. Ay senin yapacağın işe ben. Tekrardan oyunumuza girdik arkadaşlar. Baldi beni öldürdü az önce. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun oğlum? Şşt. Ne bakıyorsun lan? Hayırdır lan sana? Döverim ha seni. Lan senin içinden geçebiliyorum Baldi hocam. Hocam bir daha beni dövmeseniz iyi olur. Hoca bana cetveli çarptı ya. Öldük ya.
Now it's time for everybody's favorite subject.
4 artı 5. 9.
Good one.
Matematiğim iyidir hocam.
Problem two.
Eksi 1.
You're doing fantastic.
11.
Great job.
Yes doğru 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 doğru.
That's right.
Hepsi doğru. Ama arkadaşlar bu oha.
You did great.
Zaten öyle şey yazıyor ki more
Come here and get your prize.
A shiny
Mat, more, mat, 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 mat. Ne yazıyor oğlum bu tahtada, tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar, tahtada şöyle şeyler yazıyor. Mat, more, mat, mat, mat. Hocam. Hocam siz galiba matematik işliye işliye deli olmuşsunuz. Yalan değil abi. Hocam niye siz matematik hocasısınız? Türkçe daha önemli değil mi? Ben Türkçe istiyorum. Hocam siz Türkçe hocası olun ya. Sizden bir hoca da olmaz, sizden bir şey de olmaz hocam ya. Hocam sizden bir şey olmaz, söyleyeyim size. Neyse arkadaşlar, ikinci kitabımıza geçelim bakalım.
Problem 1.
Bu da soru mu be? 9 0.
Good one. Great.
Ay bak Baldi böyle sorular sorma ya.
Problem 3.
Dur ben hemen. Hocam siz de hepsini yani yanlış yaparsanız biz ne bilek, tövbe estağfurullah. Ne bileyim hocam ben. Hocam bak özür dilerim.
No running in the hall.
Ya sen de beni şuraya kapama ya.
15 seconds.
2 saattir buraya kapıyorsun.
Detention for you.
Valla Baldi beni öldürürse seni suçlayacağım ha.
When will you learn?
Arkadaşlar ben galiba ayva yedim. Söyleyeyim. Hocam. Hocam özür dilerim ya. Hocam ben sizi çok seviyorum ya. Siz niye böyle oldunuz hocam? Ayva yedik. Kaç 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 kaç. Kaçtım arkadaşlar. Yeter be, yeter be ya. Tam yakalandım. Yakalandım, kabul ediyorum. Kabul ediyorum abi. Geldik. Hocam bak adam olun vallahi döverim ha seni. Hocam dövemiyorum sizi, pardon. Hocam çok özür dilerim. Bak ne bakıyorsun oğlum bana ha? Şşt. Oğlum sen adam ol la. Neyse bu beni döver. Neyse. Geçelim. Videomuz şu an 5 dakika oldu.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
2 eksi 2 eksi 8. Oğlum bu 5 eder.
Answer the 3 questions
Değil mi? Evet. Tövbe estağfurullah. 7. Hocam niye kızıyorsunuz? Hocam. Hocam bana muzlu oralet getirsenize ya. Oraleti muzlu. Arkadaşlar bak. Hocam. Hocam. Hocam ne oluyor? Tövbe tövbe estağfurullah. Tövbe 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 tövbe. Lan ne oluyor? Hoca eline vuru. Tövbe. Lan dur lan. Hoca öyle bir eline vurdu ki ya. Öyle bir ses çıktı ki. Ne oluyor oğlum, tövbe estağfurullah. Neyse 10. Beni dövmeye geliyor hoca. Ben ayva yedim ondan. Ya bu nasıl soru ya? Ben bu soruyu nereden bileyim? Salladım gitti. 31. Bu da yanlış, bu da yanlış, bu da yanlış. Ne ben ne bileyim o soruyu yani. Ne bileyim abi.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ya bu nasıl oyun oğlum? Ben nasıl bir oyuna geldim? Ya gelme. Abi Allah'ını. Oh gitti. Bay bay. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Ne yapıyor tövbe? Ne resimler aç? Abi ben nasıl bir okula geldim? Nasıl bir oyuna bulaştım tövbe. Arkadaşlar çok pişmanım bu oyunu oynadığım için. Yani. Gerçekten. 4 5. Ya bu nasıl soru, yeter be. Allah Allah. Neyse. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bu. Abi gelme. Ya beni zıplatma burada. Hocam beni Baldi yakalasın diye yapıyorsunuz ha. Ben biliyorum ha. Yeter be. Bir peşimi bıraksanız da gitsem. Öyle diyorum. Ben bu oyuna nereden... Allah'ını seviyorsan ben bu oyuna nereden bulaştıysam. Bu ne be? Bu ne oğlum? Yey, çikolata çikolata çikolata. Anne bana çikolata ver. Öyle diyordu ya, öyle bir şarkı var. Neyse arkadaşlar. Şöyle şurada çikolata partisi yapak. Ya çikolatayı da bir saattir alamadım. Ya al ya şu çikolatayı. Heh. Ya abi alamıyorum çikolatayı. Allah. Çikolata senin ben. Senin yüzünden Baldi beni yakalayacak. Hocam. Hocam gidin. Ne oluyor lan? Oğlum ben nereye geldim? Nereye geldim? Ben niye böyle bir oyuna bulaştım? Pişmanım. Pişman değilim senin o. Yok abi. Pişmanım senin oyunun. Allah. Vay anasını, yeter ya. Götür beni. Götür. Beni istediğin yere götürebilirsin abi. Ben kaçsam iyi olur.
No running in the hall.
Bu ne?
15.
Ya yeter ya, yeter be, yeter be oğlum, ben bu oyunu düzgünce bir bitirsem ya. Ya vallahi ben bir daha bu oyuna bulaşmam abi ya. Yeter be. Oğlum bir gidin ha. Ya Baldi hocam gidin, sizi görmek istemiyorum. Gıcık oluyorum size ya.
Programmed to Image.
Korkuyorum Ben niye bu odada duruyorum 3 saattir? Ben bu odada biraz daha güvende olurum bence, değil mi? Yani. Güvenli mi bu oda sizce arkadaşlar? Güvenli bir odaya benziyor. Bak Baldi'yi görmek istemiyorum. Bak Baldi burada yazıyor ha, Baldi. Baldi. Bak Baldi adını görmek istemiyorum abi burada ya. Bak bu da, bak bu Playtime var ya. Bizi zıplatıyor ha. Baldi bizi yakalasın diye.
No running in the hall.
Ya yeter ya.
30 seconds. Detention for you.
Hocam 20-30 saniye ben burada nasıl durabilirim ya? Oğlum Baldi de gelecek, beni yiyecek, beni öldürecek, tövbe. Hocam gelmeyin. Hocam vallahi ben matematikte artık çok iyi olacağım. Hocam. Hocam benim matematiğim çok iyi alt üstü bir yanlış biliyorum, bir iki yanlış biliyorum yani. Niye beni bu kadar öldürüyorsunuz? Beni niye dövüyorsunuz? Yani hepsi full mu yapmak zorundayım? Full mu çekmem gerek abi? Full yapamıyorum diye bana kızıyor. Ay ben... Neyse arkadaşlar, artık videomuzu bitiriyoruz. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.
That's me.
Abone olun, like atın ve bildirimler açın ve yorum da yap. Arkadaşlar siz bu dördünü de yapın. Birincisi abone olun, ikincisi like atın, üçüncüsü yorum yapın, dördüncüsü bildirimleri açın ve bu kadar da videomuzu sizce beğendiniz mi arkadaşlar videomuzu? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu hoca biraz kel olduğu için biraz matematik yapa yapa biraz deli olmuş. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Yani böyle uzun ya da oyun videolarını sevdiyseniz böyle güzel videoları bulamazsınız. Arkadaşlar o kadar emek veriyorum. Siz de bir abone olun, like atın ve bildirimleri açın ve yorum yapın. Ve size hep bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu dördünü yaptıysanız sizleri çok seviyorum. Sizleri inşallah 2024'ünüz çok iyi geçer ve bay bay.